Sakın gitme.
Demi, Gregoria, üzgün olduğunuzu biliyorum ama Vee'nin mükemmel bir planı var. Bu doğru. Papi'nin evini perili hale getireceğiz. Gelecek insanlar kesinlikle perili bir evde yaşamak istemeyecekler. Yani buraya taşınmazlar ve siz de taşınmazsınız.
Evet, evet, bu fikre bayıldım. Bence işe yarayacaktır bu, evet.
Harika, hadi gidelim.
Dur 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 bekle bir. Eğer yüzyıllardır evleri rahatsız ederken öğrendiğim bir şey varsa o da hazırlıksız gitmememiz gerektiğidir. Bize bir korkutma planı gerekli.
Korkutma planı mı?
Bu doğru. Evini perili yapmak için çalışılmış güzel bir plan.
İlk önce garip sesler lazım.
Çığlık inleme gibi.
Her odadan çatırtı, ağlama, inleme gelmeli. İnsanlar rahat durmazlar ama pek korkaktırlar. Her yerden bir ses gelsin, perili ev böyle olur.
Perili ev böyle olur.
İkinci aşama fena kokular.
Küflü peynir gibi.
Rahatsız edici bazı sihirli sözcükler bulmamız gerekiyor. İnsanlar gelsin ve kötü kokuları duysunlar. O zaman evin perili olduğunu anlarlar.
Perili ev böyle olur.
Üçüncü aşama, şöyle duvarların içine saklanalım ki korkutmak için birden ortaya çıkıveririz.
Düzgün bir korku yönetmeni olmalı.
İnsanlar bunu yaşarsa bizlerin ünü artar. Evin perili olduğuna
Artık karar verirler.